Aa, do doktor bey, hastamızı ameliyata alacak mısınız, doğru mu?
Evet, birkaç saat sonra ameliyata alacağız. Kanı tamamlamaya çalışıyoruz. Kanı tamamlar tamamlamaz ameliyata gireceğiz.
Biz de zaten onun için geldik doktor bey.
Komiserimize kan verelim dedik.
Çok iyi.
E,
O zaman sizi hemen kan vermeye gönderelim. E. Dilek Hanım, arkadaşları aşağıya kan verme ünitesine götürür müsünüz?
Tabii doktor bey.
Kan verecek.
Peki doktor bey.
Hadi. Sekiz ünite kan lazım bize.
Peki doktor bey, buyurun.
Hadi takip edin.
Gidelim.
Hadi, hadi, Hadi takip edin.
Buyurun.
Doktor bey, bypass ameliyatına girecek olan komiser beye kan verecekler var.
Gelsinler.
Buyurun.
Yakınınız mı olur?
Çok yakınımız olur.
E?
Kendisi mahallemizin komiseridir. Biz de belalıları.
Anlıyorum. Çok seviyorsunuz komiserinizi.
Hmm, şunu bileydin doktor, çok severiz.
Yalnız kan grubu A B pozitif olanlar kan verebilir. Komiserin grubu A B pozitif.
A B benimki A B'dir.
Abi benimki de A B'dir.
Benimki de A B.
Benimki de A B'dir.
Ya benimki uymaz ya. Benimki sıfır R H negatif.
Aman be, bunu Avrupa Birliği'ne almazlar Yunus.
Siz dışarı çıkın. Kan grubu A B pozitif olanlar burada kalsın.
Eh, tamam.
E demedim mi ben seni almazlar diye?
Doktor bey, Hakikaten bizim oğlanı Avrupa Birliği'ne almazlar mı?
İşte.
Sizden başlayalım. Şu bölmeye geçin. Hemşireler kan almaya başlasınlar.
Tabii.
Şşt Yunus. Şimdi bu Muharrem A B'ye girdi mi dersin lan?
İnşallah.
Ee.
Pembe gacısı. Eğer sultanı isteyişimizde başımı yarıp kanımı akıtmasaydın bir tek benim kanım yeterdi şimdi.
Damarlarında kan olsa akıttım diyeceğim ama senin damarları da kan yerine kırmızı şarap dolaşır be.
Doktor bey, çok acele sıfır R H negatif kana ihtiyacımız var.
Sıfır R H negatif. Sıfır R H negatif. Hangi hastaya lazım oldu?
Yeni bir hastamız geldi, vurulmuş, durumu çok kritik.
Maalesef. Elimizde sıfır R H negatif kalmamış.
Ne yapacağız şimdi?
Ya benimki uymaz ya. Benimki sıfır R H negatif.
Bir saniye. Buldum galiba. Ha delikanlı, senin kan grubun sıfır R H negatifti değil mi?
Evet.
Güzel. Bir hayat kurtarmak ister misin?
Anlamadım.
Bak delikanlı, senin kan grubun çok nadir bulunur.
Öyle mi?
Biraz önce bir hastamız gelmiş. Ağır kan kaybı varmış. Eğer kan bulamazsak maalesef hastayı kaybedeceğiz.
Ee, ne duruyoruz? Hemen kan vereyim doktor bey, insanlık görevimiz.
Yaşa be Ferhat.
İçeri girin, hemen kan almaya başlasınlar.
Sarsmayın, dikkatli olun.
Babacığım, babacığım. Baba.
Lütfen sakin ol yavrum. Babanı ameliyata alıyor.
Baba yalvarırım gözlerini aç baba lütfen.
Komiserin kızı mıymış?
Eh, garibim be, zor tabii. İnsanın babası kolay mı?
Baba, Yüreğim paramparça oldu vallahi.
Çekilir misiniz hanımefendi? İşimizi yapamıyoruz.
Baba ne olur iyileş baba.
Üf. Ağlama be kızım be. Ağlama be güzel kızım be.
Komiserim çok iyi olacak inşallah.
Hiç merak etme. Ameliyat için lazım olan kanı verdik biz.
Öyle mi? Çok sağ olun.
Komiserimize kanımızın son damlası feda olsun be.
Sen komiserimizin kızı mısın?
Ha? Evet siz?
Biz mahalledeniz. Babanın görev yaptığı mahalleden.
Çok severiz biz komiserimizi.
Eksik olmayın.
Komiserim de bizi çok sever.
Sağ olsun babam mahallemizin huzurunu sağlar.
Biz bozarız, o sağlar. Biz bozarız, o sağlar.
Hiç merak etme. Baban inşallah çok iyi olacak kızım. Tamam mı? Eh. Eh.
Gaz verin.
Babam nasıl doktor?
Hastamızın durumu kritik.
Kritik mi?
Evet. Kalbindeki dört damarı değiştirdik.
Abi, tamam da komiserim iyileşecek mi?
Şimdilik bir şey söylemek için çok erken. Önümüzdeki on iki saatte atlatmamız lazım.
Babamı görebilir miyim doktor bey?
Canım benim. Ay.
Hayır. Yarına kadar yoğun bakımda tutacağız. Ancak yarın görebilirsin. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun doktor.
Allah'ım sen yardım et komiserimize.
Yarına kadar göremeyeceksek beklemenin manası yok. Dönelim mahalleye.
Doğru dersin baba.
Sen de gel bizimle hadi. Misafirimiz olursun. Yarına kadar nasıl olsa görüş yoktur.
Sağ olun ama ben yine de burada beklemek istiyorum.
Güzel kızım, burada yapacak bir şeyimiz yok. Komiserim yoğun bakımda.
Heh.
Hemşerimi burada nöbetçi bırakırız ha?
Olur, ben beklerim komiserimin başında. Az emeği yoktur bende.
Hadi gel.
Haydi kız gel sen de bizimle.
Gel.
Hadi.